Tarihe yolculuk. Tarih, geçmişte yaşamış insan topluluklarını, bu toplulukların yaşayışlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini, kültür ve medeniyetlerini inceleyen bilim dalıdır. Tarihçiler, dinozorların yaşadığı dönemden günümüze kadar olan zamanın öğrenilmesini kolaylaştırmak için tarihi çağlara ayırmışlardır. Bu ayrımdaki etken yazının bulunmasıdır. Yazının kullanılmasından önceki dönemleri tarih öncesi devirler, sonraki dönemleri ise tarihi devirler olarak adlandırmışlardır. Geçmişte yaşamış medeniyetlerin hayatlarını incelediğimizde, bugün kullandığımız birçok eşyanın o dönemlerde de kullanıldığını görürüz. Örneğin, bugün hayatımızda önemli bir yeri olan tekerlek resimlerine günümüzden beş bin iki yüz yıl öncesinde Sümerler'de rastlanmaktadır. O halde günümüzde kullandığımız pek çok icadın sahibi olan Sümerleri ve daha birçok uygarlığı tanımak için Mezopotamya ve Anadolu medeniyetlerini inceleyelim. Fırat ve Dicle ırmakları arasında yer alan, oldukça verimli bir tarım havzası olan bölgeye Mezopotamya denir. Bu bölgede birçok devlet kurulmuştur. Sümerler, Babiller ve Asurlar bunlardan bazılarıdır. Sümerler, Mezopotamya'da ilk şehir devletini kurdular. Sulama amaçlı kanallar inşa ederek tarımın gelişmesini sağladılar. Sümerler, ziguratlar denilen büyük tapınaklar inşa ettiler. Ziguratlar hem okul, hem gözlemevi, hem de tarım ürünlerinin saklandığı depolardır. Her türlü ticari mal, rahipler tarafından kil tabletler üzerine resimler ve işaretlerle kaydedilirdi. Zamanla bu resim ve işaretlerin heceye dönüşmesiyle yazı ortaya çıktı. Mezopotamya'da kurulan bir diğer devletse Babillerdir. Babiller, başkentleri olan Babil şehrini dünyanın en muhteşem şehirlerinden biri haline getirdiler. Teraslarından suların aktığı yemyeşil asma bahçeleri yaptılar. Ayrıca Babil Kralı Hammurabi, kendi adını taşıyan Hammurabi kanunlarını büyük bir taşa çivi yazısıyla yazdırmıştır. Asurlular da Mezopotamya'da kurulmuş bir devlettir. Asurluların başkenti Ninova'dır. Ticarete çok önem vermişlerdir. Kral ticaret yolunu kullanarak Anadolu medeniyetleriyle ticari ilişkiler kurmuşlar ve Anadolu'ya yazıyı götürmüşlerdir. Anadolu, tarih öncesi devirlerden itibaren insanların gelip yerleştikleri bir yer olmuştur. Anadolu iklimi, yeryüzü şekilleri ve verimli toprakları yönüyle dikkat çekmiş ve birçok devletin bu bölgede kurulmasına sebep olmuştur. Anadolu'da kurulan devletlerin en önemlileri Hititler, Urartular, Frigler, Lidyalılar ve İyonyalılardır. Hititler, bugünkü Çorum çevresinde kurulmuştur. Başkentleri Hattuşa olan Hititler, çivi yazısı ve resim yazısını kullanmışlardır. Hititler, Tanrı'ya hesap vermek amacıyla anal denilen yıllıklar yazıyorlardı. Bunlar Hititlerin tarih kitaplarıydı. Dünyanın ilk yazılı antlaşması olan Kadeş Antlaşması, Hititler ve Mısırlılar arasında yapıldı. Hititler mimariye çok önem vermiş, başkentlerine saray ve tapınaklar inşa etmişlerdir. Çok tanrılı inançları olduğu için başkentlerine bin tanrı ili denilmektedir.
Urartular. Başkentleri bugün Van sınırı içinde yer alan Tuşpa'dır. Taş ve maden işlemeciliğinde gelişmişlerdir. Tarımı geliştirmek için barajlar ve su kanalları açmışlardır. Frikler. Başkentleri bugün Ankara'nın ilçesi olan Polatlı'daki Gordion'dur. Frikler tarıma çok önem vermişlerdir. Bu sebeple saban kıran kişilere ölüm cezası vermişlerdir. En önemli tanrıları tarım tanrısı Kibele'dir. En önemli kralları ise Midas'tır. Midas tarihe uzun kulaklı kral olarak geçmiştir. Friklerin Tapates adı verilen kilimleri, Fibula adı verilen çengelli iğneleri gibi daha birçok eşyaları günümüze kadar ulaşmıştır. Lidyalılar. Başkentleri Sardes şehridir. Tarihte ilk parayı bulan medeniyettir. Sard şehrinden başlayarak Mezopotamya'ya kadar uzanan kral yolunu yapmış ve ticaretle uğraşmışlardır. Anadolu uygarlıklarından sonuncusu ise İyonlardır. Efes, Milet, Bergama gibi yerlerde şehir devleti olarak kuruldular. Deniz ticaretiyle uğraşmışlardır. İyonya'da demokrasi ve özgür düşünce gelişmiştir. Thales, Hipokrat gibi bilim insanları bu uygarlıkta yetişmiştir. Güzel ülkem. Yaşadığımız yerlerde, gidip gezdiğimizde kendimizi iyi hissettiğimiz, güzelliğine hayran kaldığımız yerler vardır. Bunun yanında geçmişte bizimle aynı yerlerde yaşamış insan topluluklarının bıraktığı mimari eserler veya tarihi mekanlar da gezip gördüğümüz yerlerdendir. Şimdi ülkemizdeki bu güzellikler ve tarihi eserlerin neler olduğuna bakalım. Doğada insan eli değmemiş, kendiliğinden var olan güzelliklere doğal güzellik denir. Ülkemiz çok çeşitli doğal güzelliklere sahiptir. Bunlara Pamukkale travertenleri, Bolu Abant Gölü, Peri Bacaları ve Uzungöl gibi birçok örnek gösterebiliriz. Ülkemiz doğal güzelliklerinin yanında tarihi eserler yönünden de çok zengin bir mirasa sahiptir. Çünkü ülkemizde Osmanlı, Selçuklu, Roma gibi birçok devlete ait eserler bulunmaktadır. Bu tarihi eserlere Süleymaniye Camii, Topkapı Sarayı, Mevlana Türbesi, Sümela Manastırı, Efes Antik Kenti ve Aspendos Tiyatrosu gibi yığınla örnek verebiliriz. Ülkemiz tarihi ve doğal güzellikleriyle dünyanın sayılı ülkeleri arasında gösterilebilir. Kültürel özelliklerimiz. Kültür, insanoğlunun maddi ve manevi olarak ürettiği gelenekleri, görenekleri, dili, edebiyatı, giyimi, mimarisi, yemekleridir. Kısaca kültür, insanoğlunun hayata dair ürettiği her şeydir. Ülkemiz çok sayıda uygarlığa ev sahipliği yaptığı için zengin bir kültüre sahiptir. Ülkemizi el sanatları, mimarisi, giysileri, müzikleri, yemekleri, yöreden yöreye benzerlik ve farklılık gösterir.
El sanatlarımız. Gelenekli el sanatlarımızın başında halıcılık gelir. Bu kültür ögemiz kuşaktan kuşağa binlerce yıldır tezgahlarda dokunmaya devam ediyor. Dokunan halılar Milas, Gördes, Kula, Isparta gibi dokunduğu yörenin ismiyle biliniyor. Halıcılığın yanında bakırcılık, çömlekçilik, keçecilik, oya ve dantel işlemeciliği de hala varlığını devam ettiren el sanatlarımızdır. Dini ve milli bayramlarımız. Bayramlarımız, ulusça kutladığımız, birlik ve beraberliğimizi pekiştiren sevinçli günlerimizdir. Bayramlar sayesinde sahip olduğumuz değerleri ve geçmişimizi unutmamış, birlik ve beraberliğimizi pekiştirmiş, kültürümüzü yaşatmış oluruz. Ramazan ve Kurban bayramları dini bayramlarımızdır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve on beş Temmuz Demokrasi Bayramı ise milli bayramlarımızdır. Halk oyunlarımız. Kültürel değerlerimizden bir diğeri de halk oyunlarımızdır. Oyunlar konularını doğadan, toplumsal olaylardan ve günlük hayattan alır. Örneğin Karadeniz'de oynanan horon oyunlarında doğa yapısının sert ve dağlık oluşu, denizin ve havanın kararsızlığı kendini gösterir. Bu sebeple horon hareketli ve hızlı oynanır. Bunun yanında iklimin sıcak olduğu Ege'de oynanan zeybek daha yavaş ve daha ağır oynanır. Bu oyunların dışında tüm Anadolu'da oynanan halay, Artvin, Kars civarında oynanan bar, Elazığ'da oynanan çayda çıra, diğer halk oyunlarımıza örnektir. Geleneksel mimari. Her yöremizde rastlayabildiğimiz tarihi evler bizlere atalarımızın günlük hayatları konusunda önemli bilgiler verir. Bu evler yöreden yöreye farklılık gösterse de benzer özellikleri de vardır. Evlere genellikle yüksek duvarlarla çevrilen avludan geçilerek girilir. Genellikle iki katlı olan bu evlerde alt katta mutfak ve kiler, üst katlarda ise yatak odaları ve oturma alanı bulunur. Bu kültürel değerlerimizin dışında düğünlerimiz, türkülerimiz, yemeklerimiz de vardır. Günlük hayattaki kültürel unsurların tarihi gelişimi. Geçmişten günümüze. Geçmişte bayramlar nasıl kutlanırdı? Misafirler nasıl ağırlanır? Misafirlere neler ikram edilirdi? Peki bugünkü ikramlar nasıl? Benzer ve farklılıklarıyla geçmişten günümüze değerlerimizin nasıl olduğuna bakalım. Osmanlı'daki gözlemlerini anlatan seyyahlardan biri olan Galant, Türkler yemeği yerde oturarak yerler. Yere bir örtü veya halı serilir. Bunun üzerine çepçevre otururlar. Masa kullanmazlar. Yemekten sonra da mutlaka ellerini yıkarlar ifadelerini kullanır. Bu anlatıma baktığımızda geçmişteki bu yemek kültürünün bazı yörelerde hala devam ettiğini görürüz.
Kültürümüzde evimize gelen misafirleri en iyi şekilde ağırlamak çok önemlidir. Bu durum geçmişte de önemliydi, bugün de çok önemli. Osmanlı'da eve gelen misafire mutlaka ikramda bulunulurdu. Eğer yemek vakti ise bu ikram bir yemek olurdu. Yemekten sonraki vakitse Türklerin yapılışı ve sunumuna çok önem verdikleri kahve ikram edilirdi. Yine Osmanlı'da misafire gül suyu sunulurdu. Bugüne baktığımızda da misafire ikram ve sunumun çok önemsendiğini görürüz. Evlerimizin en güzel odası misafir için ayrılmıştır. Gül suyu çok kullanılmaz ama ferahlatıcı özelliği olan kolonya günlük hayatımızdaki yerini almıştır. Misafire kahve, çay ve yanına tatlı yiyeceklerin ikramı bugün de önemini devam ettiriyor. Geçmişteki değerlerin devamı sadece misafire ikram ve yeme alışkanlığı yönüyle değil elbette. Kendimizden büyüklere ve yaşlılara gösterdiğimiz saygı, kış mevsiminin soğuk günlerinde yanımızdan ayırmadığımız mendil, tanıdığımız veya tanımadığımız kişilerle selamlaşma şekli gibi günlük hayattaki birçok davranışımız geçmiş kültürümüzün bir devamı niteliğindedir.